Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir sürenin ardından tekrardan buradayız, nedenini de söyleyeceğim. Ondan önce bu akşam ilk dokunulmazlığı hangi takım kazanacak ve kadın eleme haftasında ilk eleme adayı kim olacak videoda analizimi paylaşmaya geldim. Ondan önce emeğimizin karşılığında sadece kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Uzun zamandır video atmamamın sebebi önceden de bazı videolarda zaten söylemiştim. İran'da yaşıyorum ve İran'da olan olayları büyük ihtimalle yüzde altmışınızdan fazlası biliyordur. Ve internete bağlantımız tamamen kesildiği için maalesef YouTube'a da erişimim yoktu ve o yüzden video atamıyordum. Şu anlık durum nispeten iyi fakat nasıl olacağını bilmiyorum. Sizden istediğim sadece kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmamanız. Şimdiden teşekkürler ve umarım her şey en kısa zamanda yoluna girer ve düzelir. Bu akşam ilk dokunulmazlık var. Ondan önce yarışmacılar dağıldılar. Aslında e, All Star takımı takımlara dağıldılar. Gönüllülere Nefise, Barış, Osmancan ve Büşra gitti. Ünlü takımına ise Nagihan, Sercan, Doğuş ve Tuğçe verildi. Bu dağıtımın ardından ben takımların birbirine çok yakın olduğunu ve daha dengeli olduklarını düşünüyorum. All Star takımının dağılmasının ardından özellikle gönüllü takımının yarışmacıları bunu birazcık hoş karşılamadı ve gönüllülerde Ramazan olay çıkaracak gibi gözüküyor. Kazandıkları sürece bir problem yaşanmaz fakat kaybettikleri an Osmancan ve özellikle Barış'a, Nefise de aynı şekilde, bence Büşra birazcık daha ılımlı davranabilir. Fakat bu üç ismin bayağı olaylara karışacağını düşünüyorum. Deniz üstüne kurulu bir parkur var. Sondaki atışa baktığımızda top atışı ve masa üstünde bir atış olduğunu görüyoruz. Fragmandan aldığım izlenime göre hangi takıma kazanacağını ve kendi analizimde zaten söyleyeceğim. Ondan önce konsey var. Konseyde Acun abi, Deniz ve Eren'in önceden birbirlerini tanıdığını ve hatta sanırım duygusal bir bağ aralarında olduğunu söylüyor. Bu konu ekranlara geliyor. Onu da izleyip göreceğiz. Ondan önce, ondan sonra aslında <laughs> kusura bakmayın. Kazanacak olan takıma geldiğimizde bu akşam ben gönüllü takımının kazanacağını düşünüyorum. Çok büyük bir fark yaşanmaz bence ve eğer gönüllü takımı tahmin ettiğimiz gibi kazanırsa kadın eleme haftası olduğu için kadınlardan Serenay'ın aday olma ihtimali çok daha yüksek ve haftanın ilk eleme adayı Serenay olabilir. Sizler de fikir ve tahminlerinizi kazanacak olan takım ve aday olacak olan yarışmacı ile ilgili yorum kısmında yazabilirsiniz. Emeğimizin karşılığında abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.